Bugün elimde elli beş lira var ve yayladayız. Ve bu da bizim arabamız. Bakkala gidiyorum. Annem e, süt, irmik, kabartma tozu, vanilya istedi. Onları almaya gidiyorum. Beklerken bu arada like atıp abone olmanız beni çok mutlu edecek. Hadi bakalım. Koşuyorum şimdi. Köpecik merhaba. Merhaba gölge. Merhaba abi. Bünyamin amca ben geldim.
Buyurun, hoş geldiniz.
Alacaklarım var da şekil ben alacağım. Kabartma tozu. Vanilya. Bir kabartma tozu, bir vanilya. Kabartma tozları dur çık.
Ova'daki programı ve atmosferi nitelendirdi.
yirmi beş T L.
Bir tane torku süt.
Evet, e, Serdar şu an için e, tüm gözler arenaya çevrildi ve arenada
kırk T L.
Ee, e, nerede bu irmik?
gerçekten coşkulu e, bir atmosferin olduğunu söyleyelim.
İrmik.
E, şu an için Türkiye vizyonuna dair e, tüm ayrıntıları ilerleyen
Vallahi pardon, yerimi kalmayık. Tüh.
Kalmamış mı?
Hiç sorma ya.
dakikalarda net bir şekilde göreceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, e, Cumhurbaşkanlığı
Tertip. Tüh.
Vallahi mi ya?
Unuttum söylemeyi de ya.
Külliyesi'nden e, büyük bir coşkuyla çıktı.
Aman ya.
Arenaya kadar geldi ve orada da yine yollarda sevgi gösterileri vardı.
Ne yapacağız?
Kesin var sen öyle diyorsan.
Arenanın içerisindeki bu kalabalığın bir benzeri dışarıda da vardı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan
Yok kalmayık ya.
Ama ya.
dışarıdaki kalabalığa seslendi ama en önemli mesajlarının
Kutunun içinde de var mı kutunun içinde?
Hangi?
arenada, yani burada verildiğini ifade etti.
Şurada yok değil mi orada?
Burada tabii biz çok
Kutu yok.
Tamam yok kalmayık.
sayıda alanda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vereceği
Hadi onda binde al. Verin parasını.
He?
mesajların olacağını ifade edelim.
Kaç lira yaptı?
Yani ekonomiden dış
kırk.
Al elli.
politikaya, Türkiye'nin terörle mücadelesinden
on lira vereceğim.
on beş bayak vardı, ne aldıydın?
enflasyonla mücadelesine birçok alanda
Şunu aldıydın. Hadi bana ver.
Bünyamin amca e, şey şu an
atacağı adımlara, yeni vizyonuna, yeni misyonuna,
Ha.
şu anda bin biraz pahalı olabilir.
temel hak ve hürriyetlerinin genişletilmesine varana kadar
Yok.
Ben on liraya alayım gideyim.
çok sayıda e, değişim rüzgarının Ankara Arena'dan başlayacağını
Hadi git. Hadi git.
Video çekiyorum bu arada.
ifade edelim. Kameraman arkadaşımdan rica edeyim şöyle bir gösterebiliyorsa.
Ne yapıyor babam?
Atırıyor.
Gerçekten coşkulu
Ee, hadi selam söyle.
Hadi görüşürüz, ben BİM'e gidiyorum.
atmosfer var.
on beş liram kaldı. BİM'e gidiyorum. İnşallah BİM bana girmez. Hocam yavaş hocam. on beş liram kaldı. BİM'e gidiyorum. İnşallah bana girmez.
On beş lira kaldım, BİM'e gidiyorum. İnşallah bana girmeyecek bu pahalılıkta. Vallahi ya çok pahalı oldu ya. Şimdi bakın on beş lira burada, on beş lira cepte. Şimdi yirmi kalacağız. Şansa bak, poşetim var. Aha poşet. Elim geldi, pardon. E şuradan ben çekim yapmama izin vermeyin. Şöyle geldim bakıyorum. İnşallah şey vardır ya. İrmik. İnşallah irmik vardır. Genelde çok falan oluyor ama. Genelde kurban oluyor ama. Buraya bakayım dedim. Bulgur var, un var, şu var. O neymiş lan? Kedi dili bisküvi. Dur lan. Abiler vardı orada, kaçtı. Saklandınız arkadaşlar. Bulamadım da. Ben gözümün önündeki şeyi beş saat arayan bir insanım.
Dur bakalım. Gel. Bir tane mi istiyorsun?
Evet, kaç lira?
Al. Yedi yetmiş beş.
Yedi buçuk.
Yedi yetmiş beş.
Bir tane hala.
Hı hı.
Yirmi. Ya poşet bir dur arkadaşlar. Bir tane bakın ben. Bakın benim alabilirim. Bir dakika. Aha da aldım yirmiyi. yirmi iki. Durum. Durum buğdayı yirmi. Hı. Bakayım. Tadı nasılmış.
O da alayım abi.
Patladı gibi.
Bir şey olmaz. Yedi yetmiş beş.
yedi lira yirmi beş kuruşta para üstü çıktı. Hadi bakalım. Üf, Volvo yok. Volvo. Aa Volvo. Vallahi Volvo. Yeni kasa Volvo. Sıfır Volvo. Yeah. İşte poşet. Vanilya, kabartma tozu, irmik, süt. Annem bunlar istemişti. Hadi bakalım gidelim. Anneme yemekte yardım edeceğim büyük ihtimal. Ya yok. Annem yapmasına yardım edeceğim büyük ihtimal. Hadi bakalım gidiyoruz. Eve geldik de araba nerede? Burada araba vardı. Annem bir yere mi gitti? E Nova da burada. Allah Allah. Diyeyim bir bakayım.
Şu Yaşar emmimizin avradı hastaymış, onu götür.
Hadi be. Arkadaşlar. Görüşürüz. Takipte kalmayı unutmayın. Kalmazsanız gelirim sizi bulurum. Telefonu alır takip ettiririm o ona göre. Hadi bay bay.